Hepinize selamlar canlarım. Uzun bir sürenin ardından yeniden tekrardan beraberiz. Aslında bu süreçte, yani bu video çekmediğim üç aylık süreçte sizden çok da uzaklaşmış sayılmam. Çünkü Instagram'da bana gelen mesajları genel olarak, hatta hepsini, gördüğüm hepsini cevapladım. Cevaplamaya çalıştım elimden geldiğince. Bazen bazılarına geç dönebildim. O da işte meşguliyetlerimden dolayıydı. Ama cevapsız bıraktığım mesaj olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Ee, ama yine de tabii videonun yerini tutmaz. Güneş gözlüğü takmamın sebebi tam karşımda güneşin olması. Gözümü açamıyorum. Parkta uygun bir yer bulamadım arkadaşlar. Ee, o yüzden tam böyle güneşin karşısına oturdum. Gerçi hoşuma da gitmiyor değil. Böyle tatlı tatlı vuruyor. Hava soğuk ama güneş buradan böyle sıcak sıcak vuruyor ya. Bir hoşuma gidiyor, bir hoşuma gidiyor. Gerçekten inanılmaz keyifliyim şu anda. Yanlış hatırlamıyorsam sizinle en son film festivalinde dışarıdan bir çekimle buluşmuştuk. Dış sesler de videomuza dahil olmuştu. Bugün de böyle oldu. Ee, yapacak bir şey yok. Çünkü bugün benim dışarıda işlerim vardı. Aslında ben bu videoyu size evde çekecektim. İki gün öncesinde de zaten Instagram adresimden söylemiştim. Uzun bir süredir video çekmiyorum. Varsa sorularınızı sorun. Ben de videoda, e, bahsedeyim bu süreçlerden diye. Ee, işte bugün birazcık dışarıda işlerim vardı. O yüzden videoyu da daha fazla geciktirmek istemediğim için bulduğum ilk banka oturdum. <laughs> İlk parka girdim, ilk banka oturdum. O yüzden de, e, böyle dışarıdan bir çekim oldu yine. E, dış sesler için şimdiden kusuruma bakmayın lütfen. Ama açık hava, güzel hava, soğuk hava, güneş tam karşımda. Yine de keyfim yerinde. Burada kuşlar falan ötüyor. Bulabilirsem belki sokak hayvanlarını da gösteririm, çekerim, severim. Beni tanıyanlar bilir. Ben severim sokak hayvanları ile ilgilenmeyi, onlarla konuşmayı, onları mıncırmayı. Eğer karşıma çıkarsa kesinlikle videoma dahil edeceğim. İki gün önce Instagram'dan bu videoda yanıtlamamı istediğiniz soruları sormanızı rica etmiştim. Bir sürü de mesaj geldi. Gerçekten bu geri dönüşler beni çok mutlu ediyor. Amacıma ulaştığımı hissediyorum. Var olun. Hepiniz var olun. Çok teşekkür ederim. Ancak şöyle bir durum var. Ee, bana sorulan sorular genel anlamda fiziki sorular. Yani işte tuvalete nasıl oturdum, bezi tekrardan hani kullanmayı nasıl bıraktım ya da bez bağlamayı nasıl yaptığım gibi gibi. Özellikle de mesane problemleriyle alakalı gelen sorular var. Artı bir de transfer soruları var. Onlar için yeni içerikler üretmek istiyorum. Bu yüzden onlara maalesef bu videoda yer veremeyeceğim. Şimdi gelelim ben üç aydır neredeydim, ne yapıyordum, neden video çekmedim, neden sizi bu kadar ihmal ettim.
Aslında ben bu üç aydır size video çekmedim değil, video çektim. Ancak kendi telefonumdan çekmedim. Hangi akla hizmet bu hataya düştüm bilmiyorum. Ben Android telefon kullanıyorum. Huawei P otuz Lite kullanıyorum. Ama benim çektiğim videolar iPhone markasıyla çekilmişti. Bu yüzden telefonumdaki kurgu programı maalesef o videoları desteklemedi. Sonra işte bilgisayardan yapmaya çalıştım. Bilgisayarımdaki kullandığım kurgu programı da değişik bir hale aldı. Sürekli bir bozulmaya başladı. İşte kurguluyorum videoyu, ortasında ya sesi gidiyor ya görüntüsü gidiyor ya kapanıyor. Tekrardan açmam gerekiyor ve bu süreci en baştan tekrardan yapmam gerekiyor. O da çok uğraştırıcı bir şey oldu. O yüzden ben de maalesef, e, atamadım bu süreçteki çektiğim videoları. Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi en son sizinle mezuniyette kalmıştık. Ben beş Temmuz'da mezun oldum. beş Temmuz'da mezun olduğum gün mezuniyetten hemen sonra Yozgat'a gittim. Memleketim benim Yozgat. Yozgat'a gittim. O süreç içerisinde benim hem abim hem ablam evle-, evleniyordu. Bir ay arayla iki düğün yaptık. Hatta iki düğün değil. Abime İstanbul'da iki, Yozgat'ta bir, ablama da bir Trabzon'da, bir de işte, e, şeyde yaptık, Yozgat'ta yaptık. Hani böyle dört beş düğün ardı ardına geldi. Onların hazırlıkları oldu. Onların hazırlıklarıyla geçti sürecimiz. İşte ben de onların hazırlıklarıyla uğraştım. Anneme, babama, abime, ablama yardım etmek durumunda kaldım. Çoğu zamanım benim böyle geçti bu yaz. Kemana bile inanın fırsatım olmadı. Yani keman çalmayı bile bırakmak zorunda kaldım. Aylardır elime almıyorum kemanı. En son Öğretmenler Günü'nde, e, Yakup hocamla konuştum. Keman hocamla. O da işte dedi, sen güzel çalıyorsun, sakın ara verme. Tekrar, tekrardan başla kemana diye. Çünkü keman birazcık nankör bir müzik aleti. Hani, e, yapıyorsunuz, yaptıktan sonra kısacık bir dönem bile ara verseniz hemen unutabiliyorsunuz. O yüzden tekrardan yakın bir zamanda kemana başlayacağım. Başladıktan sonra belki keman videoları da atmaya başlarım. Şimdi üç aydır yaptığım aktiviteleri kronolojik sıraya göre anlatmaya başlıyorum ve bu aralara da çektiğim videolardan eklemeye çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Konya'dan çıktıktan sonra ilk başta Yozgat'a gittik. Abimin nikah ve, e, düğün hazırlıkları vardı. İşte o hazırlıklarla uğraştık. Sonra İstanbul'a geçtik. Abimin kına gecesi oldu. Kına gecesinde de bir eğlendim, bir eğlendim, bir oynadım, bir oynadım. İnanamazsınız <laughs> gerçekten. Ee, orada video çekmek istemedim. Çünkü anı yaşamak istedim. Hani oynamak istedim, keyiflenmek istedim. Hani sürekli aklımda böyle bir vlog şeyi olsun istemedim. Aynı bu mezuniyette de anlattım ya. Hani bir vlog çekeceğim, benim işim var, benim gücüm var modu olsun istemedim kafamda. Hani ki-, çektiysem de videoları keyif için çektim.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
İş olarak görmek istemedim. İş olarak abimin düğün videosunu falan çekmek istemedim. Çünkü YouTube benim iş alanım değil. YouTube benim nefes aldığım yer. Benim, e, destek olduğum yer. Benim destek aldığım yer. Benim ikinci ailem gibi bir, e, durum var bu, e, YouTube'daki takipçilerimle ar-, aramda. O yüzden abimin düğününde de kına gecesinde de ayrıyeten bir vlog hazırlamadım. Kına gecesinden iki gün sonra yine İstanbul'da abimin nikahı ve düğünü oldu. Ona katıldık. Yine bir oynadım bir oynadım. <laughs> Bu sefer oraya, e, en yakın arkadaşım Zeynep de geldi. Benim çok yakın bir arkadaşım var. E, kendisi cam kemik hastası. Belki bir gün onunla da bir içerik hazırlarım. Çünkü cam kemik hastalığına da aynı Spina Bifida'da olduğu gibi bir duyarlılık kazandırmak istiyorum. Spina Bifida benim hastalığım, cam kemik hastalığı da benim en yakın arkadaşımın hastalığı ve gerçekten, e, herkesin duyması, öğrenmesi gereken bir hastalık. Öz-, özellikle de cam kemik hastası olan, tanıdığı olan insanların, e, bu anlamda duyarlılık kazanması gereken bir konu. O yüzden onunla da ilgili bir içerik yapmak istiyorum. Bakalım, nasip işleri bunlar. İşte İstanbul'a cam kemik hastası arkadaşım Zeynep de geldi. Onunla bir oynadık, bir oynadık, bir eğlendik, bir eğlendik. Yine buralara da bir yerlere video, fotoğraf artık ne bulursam koyacağım. Sonra Yozgat'a döndük tekrardan. Şimdi abimin düğünü bitti zannettiniz değil mi? Mm-mm, bitmedi. Yozgat'ta bir düğün daha yaptık. <laughs> İstanbul'da yaptığımız düğünden bir hafta sonra da Yozgat'ta düğün yaptık. Onun hazırlıkları başladı. Gelenler, gidenler, eyvallah cümbüş cemaat oldu yani. Gerçekten Ee, çok kalabalıktı. Çok güzeldi ama o süreç. Böyle bir sürü tanıdığımız geldi, akrabalarımız geldi, kuzenlerim geldi, ablamın, abimin arkadaşları geldi, sevdiğim insanlar geldi, sevdiğim insanlarla beraberdim. Yani size şunu <laughs> söyleyeyim, ee, ben bu üç ayda abimle, ablamla geçirdiğim zamanı yani son on yılda herhalde geçirmemişimdir, öyle söyleyeyim size. Yine güzel bir hazırlık sürecine girdik. Yozgat'ta da düğünümüz oldu. Yozgat'ta bu sefer vlog çekmek istedim, video çekmek istedim. Ancak bu sefer de gimbal'ım çalışmadı. Gimbal'ım çalışmayınca bu sefer de benim içimdeki video çekme aşkı tamamıyla gitti. Ben de ne yaptım? Bol bol oynadım. Oynadım yani.
Tenhalarda gezersin, tenhalarda gezersin. Yürek.
Ya sürekli videoyu kesiyorum, kusura bakmayın, çünkü sürekli uçak geçiyor. Sürekli uçak geçiyor. Yani o kadar ses oluyor ki sürekli bölmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Abimin Yozgat'taki düğünü de bittikten sonra bu sefer ablamın düğününe hazırlıklarımız başladı. Yine uçak geçiyor. Yine uçak geçiyor. Geliyorum ben şimdi. Arkadaşlar uçak seslerinden kurtulduk. Kendime bir tane kafeye attım. Çay söyledim kendime. İçtim, ısındım. Artık sohbetimize burada devam edebiliriz. Burası da birazcık gürültülü ama artık sesimi duyur- duyurabildiğim kadar duyurmaya çalışacağım. Umarım bir problem olmaz. En son ablamın düğün hazırlıklarından söz etmeye başlamıştım. Bu sefer ablamın düğün hazırlıkları başladı. Yo- abimin Yozgat'taki düğünü bittikten sonra iki İstanbul'da bir Yozgat'ta düğün oldu. Sonra ablamın düğün hazırlıkları başladı. Yine aynı e, hazırlıklar, yine aynı işte angarya işler vesaire falan filan. Sonra yeniden işte akrabaların gelmesi, abimin ablamın arkadaşlarının gelmesi, bizim evin yine curcuna olması, yine çok fazla da olması ama olsun, acayip güzel günlerdi. Gerçekten ben çok memnun oldum o günleri yaşadığıma. İşte ablamın Yozgat'taki hazırlıkları ba- bitti. Sonra işte Trabzon'daki akrabalar geldi. Ablamın kocasının akrabaları, eniştemin akrabaları, e, ailesi, kendisi geldi. Sonra Yozgat'ta düğünümüzü yaptık. Ondan sonra bir hafta sonrasında da Trabzon'a gittik. Trabzon'da bir düğün daha oldu. İşte birkaç günlüğüne gittik. iki üç günlüğüne falan gittik.
Orada da gezdik, tozduk, tatil yaptık. Sonra düğünümüzü yaptık. Düğünden sonra bir gün daha kaldık. Yine gezdik, tozduk. Ondan sonra da çıktık, Yozgat'a geldik. Trabzon gidiş yolunda bilin bakalım ne oldu? Mola verdiğimiz bir yerde benim yapmayı çok ama çok özlediğim bir şeyi yapma fırsatım elime geçti. Neydi o biliyor musunuz? Salıncağa binmek. <laughs>
Herkese selamlar. on beş seneden sonra ilk defa salıncağa bindim. Heyecanlıyım, korkuyorum. <laughs> Annem beni sallıyor. Ay çok bu keyfi unutmuşum ya. Ama çok güzel. Birazcık alıştım galiba ya.
Bir de sana böyle bir sal sana böyle bir salıncak yapmam lazım.
Evet. Ben salıncak istiyorum.
Çok
Bir de bir tık büyük şey yukarıda istiyorum. Ayaklarım hep yere sürünüyor. Ayaklarımı kaldıramadığım için.
sürürsün, bir şey olmaz.
Ama çok keyifli. İlk bindiğimde çok korktum biliyor musunuz? Gerçekten. Yani çünkü on beş senedir falan binmiyor yani. Skolyoz ameliyatımdan sonra hiç binmedim. Yani hiç binmedim değil mi?
Evet, aynen.
Hiç binmedim. on üç yaşından beridir hiç binmedim. Ama şu anda alıştım ya. <laughs> Eğlenceli geliyor.
<laughs> Salıncak acayip eğlenceli geldi ya bana. Gerçekten o duyguyu, o çocukluğu yaşamayı çok özlemişim. Platinlerimi taktırdığımdan bu yana, yani iki bin ondan bu yana salıncağa binmemiştim. İşte Trabzon'a gittik sonrasında güzel güzel düğünümüzü yaptık, tatilimizi yaptık. Orada güzel vloglar çekmiştim ama iPhone'dan çektiğim için maalesef kurgulayıp atamadım YouTube'a. O yüzden böyle kısa kısa insertler atmayı planlıyorum. Trabzon maceramız da bittikten sonra biz tekrardan Yozgat'a döndük. Ben anlatırken siz yoruldunuz değil mi? Ben bunların hepsini yaşadım. Sadece iki ay içerisinde yani beş altı defa şehir değiştirdim. Neyse Yozgat'a geldik. Belirli bir sürede Yozgat'ta kaldık. Sonra ben Konya'ya dönmek istediğim için Konya'ya döndük. Zaten benim burada A L E S sınavım vardı. Yüksek lisansa kabulüm için, e, girmem gereken ilk sınav, öyle söyleyeyim. A L E S sınavıma Konya'da girecektim. Hem de Konya'yı da özlediğim için tekrardan Konya'ya geldik.
Konya'ya gelişimin, e, ikinci ya da üçüncü gününde ben bir hasta oldum. Bir hasta oldum, inanamazsınız. Muhtemelen korona oldum, emin değilim ama test yaptırmadım çünkü. Ablamın düğününden ön-, bir hafta önce de, e, hasta olmuştum. O çok daha ağır geçmişti. Ona nazaran bu Konya'da yaşadığım hastalık, e, daha hafif geçti. Ama bende tat koku gitti. O tat koku gitme olayı ne kadar kötü bir şeymiş ya arkadaşlar gerçekten. Özellikle de tat gitmesi. Hani ben kokuyu gerçekten o kadar aramadım ama tat gitmesi çok kötü bir şey ya. Hani hepimiz mesela en sevdiğimiz şeylerden bir tanesidir diye düşünüyorum hepimizin. Salata suyuna ekmek banmak. Hani onlar ekşisi, sirke falan, ben bayılırım onlara. Ya salatanın suyuna ekmek banıyorum, ağzıma atıyorum tat alabiliyor muyum diye. Yemin ederim sanki böyle sanki sadece, e, ekmeği suyla ıslamışım da ağzıma atmışım gibi bir his. Asla tat yoktu. Gerçekten çok kötü bir durumdu. Bu tat alamama mevzusunu ben sadece iki gün yaşadım. Allah'a çok şükür sadece iki gün yaşadım yani. Hani uzun sürseydi muhtemelen artık bayağı bir zorlanacaktım psikolojik olarak. Ee, geldim işte hasta oldum ayağımın tozuyla. Ee, birazcık o hastalığı çektim. Sonrasında da işte arkadaşlarımla görüştüm. C V hazırladım. C V attım. İş başvurularında bulundum. Planlarımı kendi kafamda yaptım. Yakın bir zamanda tekrardan Yozgat'a döneceğim ve K P S S'ye hazırlanacağım. K P S S'ye hazırlandığım bu süreçte kemana ve yabancı dile de özen göstermeyi, ağırlık göstermeyi düşünüyorum. Sonrasında da muhtemelen devlet memuru olarak atanacağım ve bir sabit gelirim olduğu için hayallerime bir adım daha fazla yaklaşmış olacağım. Şimdi devlet memurluğuyla senin hayallerinin ne alakası var diyeceksiniz. Yani genel olarak benim hayatımdaki herkes böyle düşünüyor. Aslında birkaç sene öncesine kadar ben de böyle düşünüyordum ama işte iş öyle değilmiş arkadaşlar. İnsan <laughs> mezun olunca gerçekten fikirleri daha fazla değişebiliyor. Devlet memuru olduktan sonra istediğim bir şehirde yaşamayı planlıyorum. Belirli bir kazancım olacağı için de ekipmanımı genişletip daha fazla içerik üretmeye devam edeceğim. Sonrasında işte senaryo yazacağım, yapımcı yapımcı peşlerinden koşacağım. Proje satmaya çalışacağım, proje yapmaya çalışacağım. Yani yine sektörü bırakmayacağım. Kendi mesleğimi bırakmayı asla istemiyorum, düşünmüyorum da zaten. Zaten ben bu okula başladığımda benim hayalimdeki tek meslek senaristlikti. Yine senaristlik yapmaya devam edeceğim. Senaryo yazmaya devam edeceğim. Yazmaya devam, devam edeceğim. Yazmayı zaten hiç bırakmayı düşünmüyorum Allah'ın izniyle. Belki bir gün benim yazdıklarım da Gülseren Budayıcıoğlu gibi keşfedilir. Ne dersiniz? Belki de bir gün sektörde sadece benim projelerim yer alır. <laughs> Neden olmasın ki? Yani şu anda hayal etmesi bedava.
Yapması biraz zahmetli ama olsun. Sonuç olarak bu benim hayal ettiğim, sevdiğim, istediğim bir meslek. O yüzden, e, hayallerimin peşinden böyle ufak ufak adımlarla, ilk başta, ilk başta ufak ufak adımlarla, daha, daha sonrasında da yürümeden koşmaya devam edeceğim inşallah. Videoyu kapatmadan önce size bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Evrenden Torpilim Var. Aykut Öğüt'ün kitabı. Bir süredir, e, ruhsal olarak sıkıntılar içerisindeydim. Yani bir can sıkıntısından bahsediyorum. Hani öyle psikolojim bozuldu vesaire falan filan gibi değil de böyle bir hani insana böyle bir daral gelir, böyle bir sorumluluklar ağır basar vesaire, işte bir olumsuz olumsuz düşünceler böyle akılda yer edinmeye başlar. İnsanın bir ruhu sıkılır, bunalır ya. Hatta hiçbir şey yapmak istemez falan. Öyle bir ruhi bunalım içerisindeydim. Bana bu kitap çok iyi geldi. Gerçekten çok iyi geldi. Bu kitabı da öneriyorum. İçeriğinden, e, tam olarak bahsetmek istemiyorum. Neden? Çünkü, e, sizin ihtiyacınıza göre aslında bu kitabın içerisinde her şey var. Gerçekten her şey var. Ben bu kitabı yarıladım. Kalan yarısını da okumak için gerçekten şu anda çok hevesliyim. Bu kitabı bana zamanında bir ablam önermişti. Buradan o ablama çok öpüyorum. Benim ruhumdaki sıkıntılara bu kitap gerçekten çok iyi geldi. Size de iyi geleceğini düşünüyorum. Varsa öyle sıkıntı yaşayanınız kesinlikle okuyun. Yaşamıyorsanız bile yine okuyun. Kişisel gelişim, hiçbir zararı yok. Harika bir kitap. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Bye bye.